Öncelikle cheesecake tabanı yaparak malzemelerimize başlıyoruz. Cheesecake tabanı için malzemeler: 2 paket 300 gramlık kakaolu petibör bisküvi, 112 gram eritilmiş tereyağı, 1 adet yağlı kağıt, bisküvileri toz haline getirmek için mutfak robotu ve son olarak 23 santimlik kelepçeli kek kalıbına ihtiyacınız olacak.
Kelepçeli kek kalıbımızı kelepçesinden çıkarıyoruz, ayırıyoruz. Daha sonra yağlı kağıdımızı tabanına oturtup kelepçeli kek kalıbını tekrar kapatıyoruz. Kenarında kalan bu fazlalıkları kesebilirsiniz. Ben öyle yapacağım. Şimdi kalıbın kenarlarını katı yağ ile yağlıyorum. Kalıbımı yağladıktan sonra şimdi fırınımı 160-165 derece arasına ayarlıyorum. 300 gram petibör bisküviyi mutfak robotunda un haline gelene kadar çekeceğim. Üzerine eritmiş olduğumuz 112 gramlık tereyağını ilave ediyorum. İyice karıştıracağım. Tereyağı ile buluşturduğum petibör bisküvilerimi kelepçeli kalıbıma aktarıyorum. Bir bardak yardımıyla bisküvileri iyice tabanına ve kenarına yayıyoruz. Aynen bu şekilde bastırarak ve sıkıştırarak yapmaya özen gösterelim. Bu işlem önemli çünkü. Gördüğünüz gibi bir bardak yardımıyla kolayca cheesecake kalıbına yaydım. Şimdi önceden ısıtılmış 160-165 derece arası fansız alt üst ayar ısıda yaklaşık 10 dakika boyunca pişireceğim. Daha sonra fırından çıkarıp soğumaya alacağım.
Tarife başlamadan önce bütün malzemelerin oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. 4 adet yumurta, 200 gram toz şeker, 85 gram kakao, 230 gram süzme yoğurt, 1 paket vanilin veya 1 çay kaşığı vanilya özütü, son olarak da 678 gram labne peyniri.
Şimdi labne peynirime şeker ve kakaoyu ilave ediyorum. Ve bütün malzemeler iyice karışana kadar düşük hızda çırpacağım.
Karışana kadar düşük hızda çırptım. Düşük hızda çırpmamın sebebi cheesecake'in çatlamaması için. Şimdi süzme yoğurdumu ilave edeceğim. Ardından şekerli vanilimi de ilave ediyorum. Yine mikserımın en düşük ayarında bütün malzemeler karışana kadar çırpmaya devam edeceğim. Bu arada 10 dakika doldu. Kelepçeli kalıbımı fırından aldım. Dereceyi de 148 dereceye düşürdüm. 148-150 derece arasına getirebilirsiniz. Bisküviler soğurken ben de artık çırpmaya devam edebilirim. Şimdi oda sıcaklığındaki yumurtaları ilave edeceğim. Ama ondan önce kabımın kenarında kalan çırpılmamış diğer parçaları da kremama ilave ediyorum. Son kez yine spatula yardımıyla bütün karışımın iyice karıştığından emin olmak için tekrar karıştırıyorum. Şimdi cheesecake yaparken en önemli püf noktalarından biri olan folyo kağıdından bahsedeceğim size. Cheesecake kalıbımı kestiğim yaklaşık 4-5 adet folyo kağıdını tam ortasına oturtuyorum. Şöyle sırayla kıvıra kıvıra bunu bütün folyo kağıdıyla kaplayacağım. Bu işlemi yapmamızın sebebi cheesecake'imizin çatlamaması için çok önemli. Hazır. Şimdi cheesecake harcını kalıbıma dökebilirim. Hava kabarcıklarını almak için birkaç defa masaya böyle vuruyorum. Şimdi kalıbımın çapından birkaç santim daha fazla olan fırına girebilen bir kabın içerisine kelepçeli kalıbımı oturttum. Siz fırın tepsisi de kullanabilirsiniz. 1-2 parmak geçecek kadar sıcak su ilavesi yapıyorum. Daha sonra 148-150 derece arasındaki fırında 1 saat 5 dakika pişmek üzere fırına atıyorum.
1 saat 5 dakika sonra fırını kapattım. Şimdi şöyle hafifçe araladım. 30 dakika boyunca böyle aralık şekilde dinlenecek. Bu işlem çatlamaması için önemli.
Evet, 30 dakika sonra cheesecake'imi fırından çıkardım. Folyolarını da çıkardım. Şimdi bu şekilde en az 5-6 saat olmak koşuluyla buzdolabında dinlenecek. Herkese ertesi günden merhaba. Cheesecake'im buzdolabında yeterince dinlendi. Onu servis tabağına çıkarmadan önce bazı süslemeler yapacağız. Öncelikle üzerinin çikolata süslemeleri için 60 gram bitter çikolata ve 2 çay kaşığı kadar Hindistan cevizi yağını mikrodalga fırında 15 saniye aralıklarla birkaç defa çikolatalar eriyene kadar fırınımızı çalıştıracağız. Şimdi Hindistan cevizi yağını çikolataların üzerine döktüm ve mikrodalga fırına atacağım. Evet, çikolatamı erittim. Şimdi tepsimin üzerine çikolatayı döküp ince bir katman olacak şekilde yayıyorum. Evet, çikolatamı gördüğünüz gibi ince bir katman halinde yaydım. Şimdi buzdolabında bu böyle donana kadar bekleteceğim.
Cheesecake'imizi süslemek için buzluğa attığımız çikolatamızı şimdi dışarı çıkarttım. Bir 3-5 dakika bekledim. Şimdi onu bir kazıyıcı yardımıyla ben pasta krema sıvayıcı aparat kullanacağım. Siz de böyle ucu düz bir şekilde bir aparat bulabilirseniz onunla aynen şu şekilde köşelerden başlayarak tek tek yuvarlayabilirsiniz.
Kestiğim parçaları da şöyle bir bıçak yardımıyla koparıyorum ki diğerleriyle karışmasın ve diğerlerini de kolayca yuvarlayabileyim diye. Çikolata oda ısısına geldikçe erimeye başlayacaktır ve bu işlemi yapmanız zorlaşacaktır. Zorlaştıkça tekrar buzluğa atın. 1-2 dakika bekleyin, dondurun, sonra tekrar devam edin. Ganaj için 120 ml süt kremamız ve 170 gram da parçalara ayrılmış bitter kuvertür çikolatamız var. Şimdi bu 120 ml'lik kremamızı yine mikrodalgada kaynama noktasına gelene kadar ara ara böyle 10-15 saniye aralıklarla ısıtacağız. Mikrodalgası olmayanlar bu işlemi küçük bir tencere veya sos tavasında yapabilirler. Evet, şimdi kremamı kaynama noktasına getirdim ve çikolataların üzerine döküyorum. Çikolatalarınız ne kadar küçük parçalar olursa erimeleri o kadar çabuk kolaylaşacaktır.
Karıştırarak çikolataları kremanın içerisinde erittim. Çok güzel de bir kıvamı oldu. Şimdi bunu cheesecake'imin üzerine dökeceğim. Cheesecake'imi de bir bıçak yardımıyla kelepçeli kalıbın kenarlarından dikkatli bir şekilde ayırdım. Zaten kenarlarını yağlamıştık katı yağ ile. O sebeple çok kolay çıkıyor. Gördüğünüz gibi harika oldu. Üzeri de hiç çatlamadı. Şimdi hazırlamış olduğumuz ganajı cheesecake'in üzerine dökeceğiz. Aynen bu şekilde buzdolabına alıyorum ve üzerinin kakaolu krema süslemesine başlıyoruz. Cheesecake'imizin süslemesindeki kakaolu köpük için malzemelerimiz 240 ml krema, soğuk olmasına dikkat edin. 5 yemek kaşığı kadar 37 gram pudra şekeri, 3 yemek kaşığı da 21 gram da kakao, bir pakette şekerli vanilin kullanacağız. Sizler yarım çay kaşığı vanilya özütü de kullanabilirsiniz. Şimdi bütün malzemeleri kremanın üzerine ilave ediyorum ve mikserle yüksek devirde köpük köpük olup katılaşana kadar iyice çırpacağım. Şimdi cheesecake'imi buzdolabından çıkardım. Hazırlamış olduğum kakaolu kremayı da bu ganajın üzerine yayacağım. Ve daha sonra diğer hazırlamış olduğumuz çikolata parçalarını da kakaolu kremanın üzerine dökeceğiz.
Cheesecake tabanı, cheesecake harcı, çikolatalı ganajı, kakaolu köpüğü ve çikolata parça süslemeleri ile yiyenleri mest edecek bu tarifi mutlaka denemenizi öneririm. İzlediğiniz üzere cheesecake harcında krema, çikolata ve un olmayan diğer çikolatalı cheesecake'lerden oldukça farklı ve aşırı lezzetli bir tarif oldu. Sadece kakao kullanarak da ne kadar lezzetli bir çikolatalı cheesecake tarifi yapabileceğimizi görmüş olduk. Sizler ganaj ve köpük süslemesi yerine meyveli soslar ile de servis edebilirsiniz. Deneyecek olanların ellerine sağlık. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.